Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yunus Emre ile
Birlikte kakaolu kek yapacağız.
Yunus Emre Müslüm kanalı ve Kazanan Eller kanalı ortak etkinlik yapıyoruz ve kakaolu kek yapacağız. Ben tarif edeceğim ve Yunus Emre yapacak. Evet, 3 tane yumurtamızı kırdık, hazırladık.
Kırdık.
Şimdi öncelikle şekeri atıyoruz. Onu boşalt Yunus. Evet. Önce düşük ayardakini, sonra yüksek ayardakini. Yavaş yavaş bak, hepsini dağıtma. İyice batır.
Böyle.
Evet. Ortaya koy önce. Gezdirmen gerekmiyor, ortada. Yaklaşık 2 dakika kadar bu şekerle yumurtayı çırptık. Şimdi sıvıları at. Ver onu bana. Sütü at.
Süt de soğukmuş.
Tamam, soğuk.
Dikleyesim geldi.
Tamam, diğer yağı da boşalt. İyice boşalt. İçinde hiç damlacık kalmasın. Bekle, sallama sallama. Ha, bekle biraz süzülsün. Tamam, koy şimdi bardağı oraya. Çırp.
Yüksekte mi? Şeyde mi?
Yüksekte çırp.
Kabardı.
Evet, karıştır karıştır. Ha, yavaş yavaş çırpmaya da başla. Evet.
Bir dakika.
Yağmur kabartma tozumuzu atıyoruz. Bir paket. Yunus.
İki paket atarsak ne olur?
Bir şey olmaz. Hadi devam et. Devam et Yunus.
Dök.
Kaşık.
Ha. Katı mı oldu? Ey dök işte. Hadi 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 ha gayret. Yarısına kadar dökelim. Dur, kenara getirme. Getir bu tarafa. Yere dökülecek. Tamam. Dur, geri tut. Kaldır biraz. Şimdi kap bulaştırmamak için kakaoyu buraya atacağız. Koy. Şimdi şey yap.
Ayağım.
Şundan kaşıkla oraya at.
Kaşık ve
Tamam hadi at. Tamam, dökmeden yaklaştır oraya. Oraya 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 oraya. Karıştıracağız. Tamam. Dökmeden. Hadi bakayım. Hadi gayret. Bir daha koy.
bir tane daha atayım.
3 dolu dolu 3 çorba kaşığı.
Bir tane daha atayım.
Yok yok yeter. Çok acı da sevmiyoruz. Tamam, şimdi onu karıştır. Böyle içten içe doğru, içten yavaş yavaş her tarafına böyle. Evet, kenardan öne ortaya doğru. Etrafını da toparla. Heh. Toparla. Öyle değil ya. Dik olarak böyle ucuyla ucuyla toparlamaya çalış. Heh, öyle. Biraz şey atalım. Dur.
Ne?
Süt atayım oraya. Dök. Kakaoya yetecek kadar. Bırak. Bırak. Hepsini dökmeseydin şimdi de yumuşak olacak. Dök hadi dök. Tamam, karıştır şimdi. Ben sana yarısını dök dedim. Dinlemiyorsun şimdi.
Yarısını döktüm. Zar oldu.
Tamam dök. Dök dök dök. Hepsi dökülsün. Tamam, ben sıyırayım biraz.
Evet. Ay yıldız çizik. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Evet, bu da bir ay yıldız yapma çalışmamız oldu. Yıldız birazcık çarpıldı ama bir şey olmaz. Evet, şimdi bunu fırına koyacağız. Ondan sonra gurmeliğini yapacağız.
175 derecedeki ısıtılmış fırına veriyoruz.
Evet, pişti, çıkarttık, şimdi ters çevireceğiz. Tabi ülkemizin bayrağı hala duruyor.
Çek onu. Şunu. Şunu. Şunu.
Sen çevirseydin ya.
Çok sıcak.
Tamam, sen çek o zaman şöyle. Tut. Ya parmağını getirdin Yunus. O kadar zaman çekim yapıyorsun. Hala alışamadım. Yapıştı mı yani? Yok. Hemencecik açılmış. Azıcık kakaolu kısmı gözüktü ki. Çok az bir şey. Bir kenara gözüktü üstte.
Şuradan bir parça alsam. Böyle çat diye.
He?
Şuradan bir parça alayım.
Bir parça almaz. Sonra kesecekse sıcakken mi kesiyoruz?
Sıcakken kesin.
Şöyle. Görüntüsü de güzel.
Şurada sanki böyle bir ay var. Çok güzel gözüküyor.
Böyle birer tane kesince çok ince oluyor.
Evet.
Bence sana şöyle
Bir tadına bakayım.
çok sıcak. Dur. Ben sana keseyim böyle ikili dilim. Ne? Sana ikili kestim. Şimdi tabağına koyacağım. Evet, şöyle oldu dilim. Dik olarak koyarsak böyle oluyor. Olmuyor. Buradan çok kabardığı için şöyle bir dilimimiz var. Şimdi
Evet, şimdi yaptığımız şeyi tadacağım. Konuşamadım. Ortasını alayım.
eksik değil, değil mi?
Gel.
Güzel.
Mükemmel.
Hı?
Mükemmel.
İnsan kendi yaptığı şeyi daha çok sever. Daha güzel olur. Nasıl? Hepsini bitirecekmişsin gibi bir şey yemek yeme videoları çekerler ya. <laughs> Sen de ona benzedi. Ye bakayım. Ye bakayım iştahla ye bakayım yemek isteyenlere. Şimdi ben de yiyeceğim ve kilo almış olacağım. Bir dahakinde başka bir şey, diyet bir şey yapalım. Tamam. Şöyle.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Yunus Emre ile beraber Yunus Emre Müslüm kanalıyla ortak bir video çektik. Bir bölümünü
Kanala abone olmayı unutmayın.
ona, bir bölümü bana, hepsini artık ayarlayacağız. Abone olmayı, ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yunus Emre yorumlarınızda motive oluyor. Video çekmeye beraber devam edeceğiz. Eğer yorum yazarsanız.
İyi olur.
Evet Yunus Emre, seni dinliyoruz. Ne oldu? Unuttun mu diyeceğin? Hadi.
Unutmadım.
Tamam, söyle.
Mekik Oyajı ve Kazanan abone olmayı unutmayın.
Kendi kan.
Kanala like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz herhangi bir şey yazmayı unutmayın. Ama video ile ilgili olsun.
Kekli günler. <laughs> Kekli günler mi diliyorsun? <laughs> Tatil zamanında böyle bir aktivite yapmak istedik.
Evet.
Ara tatile girdiler.
Evet, size de keyifli günler.
Öğrenci olan izleyenler varsa sizlere iyi tatiller diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, hoşça kalın, sağlıkla kalın.